Merhaba arkadaşlar, ben Cemil Arslan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzu sizden gelen sorular neticesinde hazırladım arkadaşlar. Bugün ten renklerini, kuru boyalarla ten renklerini nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Öncelikle kullandığım kalemlerden bahsedeyim. Zaten çizim süresince de e, hepsinden bahsedeceğim. Şimdi bu kalemler e, benim daha önceden almış olduğum Marco Raffine setinden kullandığım kalemler. O setin kutu açılımı videosunu da paylaşmıştım. Tekrar izleyebilirsiniz. Bu kalemler, buradaki kalemler ise e, internetten tek tek satın aldığım kalemler. Bunlar biraz pahalı kalem olduğu için bunları set halinde almıyorum. Sadece benim işime yarayacak portre çizerken kullandığım kalemleri tek tek alıyorum. Bunları internetten tek tek alabilirsiniz. Nereden alabilirsiniz onu da soracaksınız. Hakikat Kırtasiye'nin sitesi var veya onun gibi farklı site, sitesi olan e, kırtasiyeler var. Oralardan alabilirsiniz. İsimlerini aratarak zaten internette rahatlıkla bulabilirsiniz. İsimlerini de paylaşacağım arkadaşlar çizim süresince. İki adet küre yapacağım. Küre üzerinde göstereceğim. Bir açık tonlar, bir diğeri de koyu ten renkleri, yani açık ten renkleri ve koyu ten renkleri olacak şekilde iki ayrı küre üzerinde göstereceğim. Neden küre? Çünkü küre üzerinde ışık vuran parlayan yerler, aydınlık ve karanlık yerler çok net bir şekilde gözüktüğü için portre çiziminde de bize nereler aydınlık, nereler karanlık oluyor bunu net bir şekilde görebileceğiz. Çizimimize başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle iki adet küre çizeceğim ben bu kağıt üzerine. Bu kağıttan da bahsedeyim. Bu da Alex Schöller'in iki yüz gram çizim kağıdı. Bu, bu kağıdı kullanacağım. Güzel bir kağıt, kalın. Bunu da seviyorum. Evet, çizimimizi hızlandırılmış olarak yapacağım ve çizim süresince de yine size anlatacağım. Önce açık tonlardan başlayalım. Evet, açık ten renginden başlayarak çizimimizi yapıyoruz. Yine çizim süresince hangi kalemi kullanıyorsam onun markası ve renk kodu bu şekilde videonun altında yazacak arkadaşlar. Oradan görüp bulabilirsiniz ve yine video sonunda da aynı şekilde paylaşacağım. Önce koyu tonları yapıyorum. Fazla bastırmadan morun bir koyu tonunu kullandım ve şu anda da kahverenginin bir tonunu kullanıyorum. Koyu tonları yapıyorum. Ardından açık tonları yapacağım. Koyu tonları fazla bastırmadan açık tonları ise veya en son üzerine sürdüğüm tamamen kapatacak olan rengi açık ton yap-, bastırarak yapıyorum. Çünkü koyu tonları bastırarak yaparsak üzerine yaptığımız açık renk kendini göstermeyecektir. O yüzden koyu tonları çok fazla bastırmadan sadece kağıt üzerinde iz bırakacak şekilde yapıyorum. Ve en son bakın şu anda artık son aşamayı, yani katman katman yapıyorum. En koyudan açığa doğru giderek ve en son üzerine sürdüğüm en açık renk tonu bastırarak yapıyorum ki renkler birbirine iyice kaynaşsın. Kuru boyada renkleri birbirine iyice kaynaştırmamız gerekiyor. Bunun için kaynaştırma kalemi de kullanabilirsiniz. Evet, açık rengi bitirdik. Şu anda koyu rengi yapıyoruz. Yine morun farklı, daha koyu bir tonunu şu anda kullanıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi de biraz daha kırmızı ve kahverenginin arasında bir renk bu. Benim çok sevdiğim bir renk. Dark Terracotta dediğimiz Derwent'in. Derwent'in şu özelliği var. Gayet güzel kapatı, kapatıcı ve kaynaştırıcı bir özelliği var. Polychromos'la karşılaştırdığımızda Derwent gerçekten çok daha başarılı. Evet, bakın bu şekilde koyu tondan açığa doğru gidiyoruz. Ve hala bastırmıyorum bakın. Şu anda renkleri üst üste sadece iz bırakıyorum ve evet, şu anda da benim en sevdiğim Derwent'in Light Sienna rengi var. Bu renkli en son üzerinden bastırarak diğer renkleri kaynaştırıyorum. Evet, buraya kadardı. Renkler böyle. Evet arkadaşlar, çizimimizi tamamladık. Burada görmüş olduğunuz biraz daha açık ve biraz daha koyu olan cilt, yani ten renklerini çizdik arkadaşlar. Yine sizin sorularınıza bakarak yine videolar yayınlamaya devam edeceğim. Bu yüzden videonun altına merak ettiğiniz konuları, soruları sorun ve elimden geldiği kadar yapabildiğim, cevap verebildiğim konulara mutlaka cevap vereceğim ve bu şekilde videoda yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız mutlaka beğenin ve yorum yapın arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.